Mehmet Gerz bizlerle. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Evet, burada bir ikinci dalga e, satış dalgası denebilir mi? Kapanmalar özellikle bekleniyor. Kısıtlamalar. Nedir fiyatlamalar şu an için size göre?
Ben bunu bir kar satışı gibi görüyorum. Çünkü dolar T L'den hareket edersek yüzde ona yakın değer kazandı. İşte yedi altmışlardan tekrar bir dolar talebi geldi. yedi yetmişin üzerine attı. Borsada o hareketi kendi e, kategorisinde e, tekrarlıyor. Özellikle banka hisselerinde yüzde yirmi beşe yakın bir prim vardı. Onun yüzde beş altısı bugün e, geri verildi. Yani realize edilmiş oldu. E, işte Perşembe günkü Merkez Bankası toplantısına dair çok farklı görüşler var. Yani piyasa beklentisi e, ben biraz önce baktığımda e, dört yüz yetmiş beş baz puan bekleyen bir piyasa var. E, biz, biz de açıkçası dört yüz beş yüz arası bir faiz artışı bekliyoruz. Ama bir yandan da bunun olmayacağına dair, daha az bir artışla yetineceğine dair yorumlar var. E, o tür yorumlar piyasaya biraz şey e, verdi, tedirginlik verdi. Acaba Merkez Bankası yine e, e, beklenenin altında başka e, kriterlerle bir e, hareket yapar mı? Yaparsa işte bir çuval inciri berbat eder gibi bir endişe de yok değil. Yani henüz çok güçlü açıklamalar var ama güvenin tam sağlandığını söyleyemeyiz. Açıkçası güvenin sağlandığını biz zaten e, daha çok döviz mevduat hesapları bozduruluyor mu oradan göreceğiz ki o zaman alacak, hemen olacak bir şey değil. Onun için sadece sadece Perşembe günü Merkez Bankası hareketi değil, ondan sonra birçok e, hareket, icraat takip edilecek. Bugün e, yeni Ekonomi ve Finans Bakanı'nın açıklamaları da var. Orada hassas bir nokta var. Büyüme kadar enflasyonu da gözeteceğini söylüyor yeni ekonomik programın. E, bunu da görmek isteyecek piyasa. Yani piyasa sözleri duyuyor, dinliyor ama icraatın ne olacağını da yakından görmek istiyor. E, eğer icraat anlamında doğru yönde gidiş devam ederse ben borsadaki yükselişin bin beş yüz bin altı yüz seviyesine kadar devam etme olasılığını görüyorum. Ama bunun koşulu biraz önce saydığım gibi doğru adımlar, icraatın sözleri teyit etmesi ve bunun sonucunda da kurun istikrar kazanması.
Ben açıkçası doğru adımlar, doğru icraatla kurun yedi ila yedi elli arasında dolar T L'nin e, yeni bir denge bulmasını bekliyorum. Dolar T L dengesini bulduktan sonra borsanın yükselecek çok yeri var. Çünkü özellikle dolar bazında on üç yılın dibine gelmiş bir borsadan bahsediyoruz. E, kafayı birkaç kere kaldırmayı denedi ama daha kaldıramadı bile. E, bu anlamda makroekonomik ortam istikrar kazandığında ben borsanın önünün açık olduğunu düşünüyorum.
Mehmet Bey, peki hani dediniz ya piyasada özellikle şu an için şöyle bir kanı hakim diye, o beklenen yüksek dozajdaki faiz artırımı hani yapılmayacak, belki de bu daha çok böyle hakim olmaya başladı dediniz. Peki bu özellikle gelmezse, hani biz hep dört yüz yetmiş beş baz puan şu anda medyan beklenti diyoruz e, Bloomberg'in yapmış olduğu araştırmaya göre. Peki gelmezse, yani daha az bir faiz artırımı gelirse dolar T L üzerinde baskı yaratabilir mi? Piyasada moralleri bozabilir mi?
Şimdi bozabilir ama Gözde Hanım, ben bir şey düzeltmek istiyorum. Kimse faiz çok yüksek olsun derdinde değil. Ee, asıl piyasanın görmek istediği şu: Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu siyaseti bir tarafa bırakıp e, enflasyon hedefine yönelik doğru adımları atabiliyor mu? Bu hürriyeti var mı? Bunu gerektiği zaman yapabiliyor mu? Çünkü faiz teknik konudur. Bazen artması, bazen düşmesi gerekir. Bu da son derece normaldir ama son bir iki yıldır Türkiye'de faiz düşebilir ama artamaz gibi bir dogmatik bir yaklaşım hakim oldu. Piyasada buna çok negatif bir tepki vermekteydi. Şimdi bunun değiştiğine dair bir söylem ortaya çıktı ama bunun teyit edilmesi gerekiyor. Yani benim Perşembe günü Merkez Bankası'ndan beklediğim enflasyon beklentisinin üstesinden gelecek doğru faiz artışını yapması. Onun da ne olacağına para piyasası kurumunda çok değerli akademisyen e, kişiler var. Onlar onun o doğru rakamın ne olacağını bilirler aslında. E, benim orada gördüğüm, açıkçası benim kriterim şimdi mesela gördüm Bloomberg ekranında. Bugün Merkez Bankası piyasayı on dört yetmiş ikiden fonlamış. Zaten şu anda Merkez Bankası'nın fiili faizi on dört yetmiş iki. Yani on dört yetmiş beşin altında bir faiz, yani dört yüz elli baz puanın altında bir faiz gevşeme diye algılanacak ve bu sefer ne olacak? Yine dolara talep gelecek. Şu aşamada bir kere dolardaki yükselişin bir kırılması gerekiyor ki biraz önce Abdurrahman Bey'in dediği gibi ondan sonra enflasyon beklentileri de yavaş yavaş e, düşmeye başlasın. Yani önce doların bir istikrara kavuşması gerekiyor, dövizin, sonra enflasyon, sonra büyüme, hepsi e, ardı ardına gelecek. Şeyi de söylemek istiyorum, biraz önce e, değerli bir yabancı ekonomistin paylaşımında gördüm. Cari açık doğru yönde gidiyor. Yani aslında ekonominin en önemli temel e, dengesizliği Doğru yönde gitmeye başladı. E, bu ileriki aylarda aslında döviz kuruna de, e, destek verecek. Yani döviz kurunda bir istikrar olmasına destek verecek ama şu gün itibariyle cari açıktaki düzelmeyi henüz göremediğimiz için mecburen iş Merkez Bankası faizine düşüyor. Yoksa kimse faiz beş yüz artsın, beş yüz elli artsın. Yani kimse yüksek faizin e, meraklısı değil açıkçası.
Evet, kesinlikle. Peki sadeleşme beklentiniz, yani burada tekrardan politika faizine bir dönüş, bu yönde bir mesaj, bunu görebilecek miyiz?
Ya sadeleşme beklentisini söylemedim bile çünkü olması gerektiği çok net. Yani onun olacağını, yüzde doksan dokuz ihtimalle olacağını, olması gerektiğini varsayıyorum ben. Yani o olmadığı takdirde zaten biraz önce söyledim ya, bir çuval incirin berbat edilmesi. E, o tür bir senaryoyla karşı karşıya kalacağız ki e, yani Türkiye'nin son beş yılda iki yılda bir aynı hataları yapan bir ülke olarak e, iki haftada tekrar aynı hata yapacağımızı, yapılacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet, Mehmet Bey çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. Mehmet Gerz bizlerleydi efendim. Devam edelim.